Çocukluktan itibaren insanları Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Aileler içerisinde işte domates aldın mı, biber geldi mi, babanız saat kaçta gelecek? Tek kelime Allah'tan bahis olmuyor. Yani çocuk okuldan döndü mü, oğlum derslerini çalıştın mı? Halbuki bütün sistem Allah'ın üstünde olması lazım. Yani bütün dikkat Allah'a verilmesi gerekiyor. Allah'tan başka her şeye dikkat veriliyor genelinde. Çok eski tarihlerden beri böyle. İnsanların bilinçaltı böyle dolu. Yani bu şekilde bir bilgiyle tahkim edilmiş. Buna karşı direnmek lazım. Yani samimi müminler bu bilinçaltına yapılan kodlamaya karşı direnecekler. Kabul etmeyecekler bunu. Yani hiç normal görmesinler. Yani Allah'tan başka hiçbir şeyden bahsedilmemesi lazım. Yoğun Allah'la bağlantı olması gerekiyor. Ha onda hayır yok mu? Var tabii. O imtihanın kıymetini artırır.
Rabbinin nimetini durmaksızın anlat diye bildiriyor Allah hocam şeytan ona.
Tabii mesela karşılıklı nimeti anlatmış olsa ama tabii samimi anlatılması lazım. Demagoji tarzında değil. Domates bile ufacık ya çekirdek yani domatesin küçük bir çekirdeği fındık kadar toprağa düşüyor. Koskocaman gürbüz. Bayağı da cadı bir bitkidir domates böyle. Yani suyu falan kendi bulur. O dallarından falan bile kök çıkartır. Yani çok kararlıdır. Koca koca mis gibi domatesler veriyor. Bir tane iki tane değil sürekli veriyor. Her domatesin içinde en az en az 100 çekirdek oluyor. Onlardan bir tanesi yine toprağa düşüyor. Oo, domatesin tadı malum. İçinde potasyum mükemmel. Magnezyum, kalsiyum, çinko, fosfor, mangan hepsi var. Proteinler var. A vitamini yüksek oranda, C vitamini. Ya nasıl yapıyorsun mübarek? Ya bu kadar kimyasal maddeyi ve bu kadar vücuda faydalı maddeyi nasıl topluyorsun? Nasıl yapıyorsun? Her türlü protein ve vücuda hep şifalı maddeler. Bir tane iki tane değil. Karbonhidrattan tut, proteinden çık. Her şey var ya. Suyu da mis gibi tertemiz. Tabii ki yetiştiği toprak gübreli, son derece kirli oluyor toprak. Yani bakteri yığını. Saç telinin yarısından daha ince kökleri bazı yerlerde. Ondan o çamurlu su geçmiyor ya. Hayret Allah'ın hikmeti yani. Yani en mükemmel süzgeçlerde bile süzülse su kirli oluyor.